Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım Spidey ve İnanılmaz Arkadaşları çizgi dizisinden Yeşil Cin sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Onu Yeşil Cin ya da Green Goblin ismiyle de biliyor olabilirsiniz. Çizgi dizide aniden ortaya çıktığında elinde genellikle gaz yayan bal kabakları oluyor. Yeşil teni, sivri kulakları var. Mor başlığı, mor kostümü ve botları var. Green Goblin sorun çıkaran ve hiç de komik olmayan şakalar yapan biri. Öyle anlaşılıyor ki başkalarının iyi vakit geçirmesine ya da birbirine yardım etmesine hiç dayanamıyor. Giysisini ayrıca kahverengi askılı bir çanta tamamlıyor. Çoğu zaman şehrin tüm huzurunu bozuyor. Bunun için de çantasından çıkardığı balkabaklarını, robot dinozorunu ya da kötü havaya sebep olan yeşil bulutları kullanıyor. Üstelik ona bir sebep de gerekmiyor. Balkabağı şeklinde çatısı olan bir deniz fenerinde yaşıyor. Spidey ve arkadaşları çizgi dizide ona Gobi diye sesleniyor. Etrafta dolaşmak için kullandığı uçan bir kaykayı var. Bu aracı kullanırken oldukça usta olduğunu söyleyebiliriz. Sadece eğlenmek için başka herkesi mutsuz edebilir. Şimdi mor başlığını çıkartıyorum. Kötü şakalar yaparak, araya girerek herkesin eğlencesini, rahatını bozuyor. Aslında onun için biraz üzülüyorum. Gerçekten mutlu olmak istiyorsa nazik olmalı, arkadaş edinmeli. Spidey gibi iyi arkadaşları olsaydı çok daha fazla eğlenebilirdi. Bu da son parçaydı. Bakalım sürpriz yumurtamızın içinde neler var. Yumurtam tamamen soyuldu. İşte bir Spidey oyuncağı.
Spidey'nin iyi arkadaşlarından Miles Morales çıktı. Spidey'e çok benziyor. Kostümü daha farklı renklerde. O da Spidey kadar yetenekli. Ağ atabiliyor. Ve işte Green Goblin elinde de balkabağı. Bence kötü bir şaka yapmak üzere. Yüzünden anlıyorum. Doğrusu herhangi bir şekilde etraftakileri mutsuz etmeden Miles ve arkadaşları onu durdurmalı. Ve zombi kafası olan bir slime oyuncağı var. Bu slime'ın parlak kırmızı bir rengi var. Gözümü kamaştırdı. Tüm slime'ı bunun içine koyacağım şimdi. İşte başlıyorum. Kolay iş değil. Evet, tüm kafa slime dolu. Bakalım neler olacak. Onu şimdi biraz sıkacağım. Şuraya bakın. Oyuncağı sıkıyorum ve kırmızı slime dışarı fışkırıyor. Evet, yüzü slime'la kaplandı. Sıradaki sürprizim bir süper kahraman. Squishy demir adamımız var. Demir adamın zırhı çok güçlüdür, sağlamdır. Normalde onu böyle sıkmak pek mümkün değil. Bu çok yumuşak bir oyuncak ama ne kadar sıkarsanız sıkın şekli bozulmuyor. İlk haline geri dönüyor. Bakın, harika. Başka bir Spidey oyuncağı.
Ha, ne güzel, Spidey çıktı. Spidey arkadaşlarıyla çok çok iyi anlaşır. Aslında Örümcek Adam'ın yalnız hareket eden bir karakter olduğu düşünülür. Ama Spidey için işler daha farklı. O çok güçlü, yetenekli ama kötü adamları durdururken arkadaşlarının yardımının öneminin de farkında. Miles ve Gwen, Spidey'nin en iyi arkadaşları. Onlar iyi bir süper kahraman ekibi oluşturuyor. Bu da son sürprizim. Kutudan Rubble çıktı. O Paw Patrol'ün inşaatçısı. Sarı bir kaskı var. İnşaat alanlarında bu güvenlik için kullanılıyor. Onun aracı da sarı bir buldozer. Rubble da onu çok iyi kullanıyor. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.